Selamlar arkadaşlar. <laughs> Karnım çok aç. Tipim çok kötü görünüyor olsa da ruhen ve psikolojikmen gayet iyi durumdayım. Onu söyleyebilirim. Kahvaltımı edeceğim. Avşa'da Karaköy poğaçası yemiştim arkadaşlar. Ben hayatımda öyle poğaça yemedim. Uf, ağzım sulandı. Orada bir kıymalı poğaça var. Avşa'ya giderseniz ya da Avşa'da yaşıyorsanız biliyorsunuzdur zaten Avşa'da yaşayanlar da. Ben normalde kıymalı börek, poğaça falan sevmem. Orada sadece öyle canım çekmişti, denemiştim. Oradan sonra çok yerde kıymalı poğaça yedim. Hiç, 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 hiç öyle değil. Yemin ediyorum sadece poğaça yemeye Avşa'ya gideceğim bir gün. Taşınayım, yerleşeyim, böyle gezmeye gideriz zaten beraber. Arkadaşlar bir önceki video hakkında konuşmak istiyorum sizlerle. Yalan söylemeyeceğim. Son zamanlardaki birçok videomda çok yorum okumadım. Zaten özel hayatımda, yakın çevremde, uzak çevremde, hani gerçekte, gerçek hayatta tanıdığım insanlar tarafından çok fazla şey kulağıma geldiği için ya da birebir konuştuğum, sürekli sorulara zaten hesap vermeye böyle şey kaldığım için ekstra kötü bir şeyler okumak ya da benim moralimi düşürecek bir şeyler okumak bana iyi gelmeyeceği için açıkçası pek okumamayı, hani böyle cümlenin başında kötü bir şey geçiyorsa bile hemen geçip alttaki yoruma falan bakmayı tercih ediyorum. Ama son videoda artık herkesin tepki gösterdiği ve yakın çevremin, hani ben yorumları çok okumadım ama tepki gösterdiği bir durum var ki yani anneme, karşı tarafa, herkese sallayanlar olmuş. Ben kızmıyorum. Ben buna çok alıştım artık. Ama tabii ki hayatımdaki insanların bunu alınganlıkla karşılamasını da normal karşılıyorum. Bu işleri tek başıma yapıyorsam şunu biliyorum ki bu benim sorumluluğum olduğu için. Ben karakter ve kişilik olarak zaten birilerinden yardım isteyen, yardım bekleyen bir karakter değilim arkadaşlar. İnsanlardan beklentiye girmek kişiyi çok yorar. Ben zamanında öyle olduğum için biliyorum. Artık beklentiye girmediğim için çok uzun zamandır, artık böyle 3-4 senedir daha rahatım. Söylediklerim yanlış tarafa da çekilmesin. Şöyle ki annem şu anda gelip bana yardım etmiyorsa annemin yardımına ihtiyacım yok arkadaşlar. Şu anda annemin Keşan'daki işini, gücünü, çiftlik sezonu yani cevizler var, şeyler, işler var yani bayağı işler var. Hani sezonluk bir dönemde sırf ben hayatımda bir şeyleri değiştiriyorum diye etrafımdaki herkesi kendi peşimden sürükleyecek halim yok. Herkes işini gücünü bırakıp da gelip de bana yardım, yani öyle bir durum olamaz yani diye düşünüyorum. Ve hayatımı da buna göre yaşıyorum. Evimdeyim şu anda. Geldim. Dün akşam geldim. Hafta sonu, bugün günlerden cumartesi. Nil'de babada. Ben de kalan kolilerimi halledeceğim. Sonra duşumu alacağım, süsleneceğim, püsleneceğim. Açıkçası dışarı çıkacağım. Yani çünkü bütün hafta çok yoruldum. Bugün de yorulacağım. O yüzden çıkıp dışarı Birazcık gezeceğim, keyfini çıkartacağım. Durum bunlardan ibaret. Bu durum arkadaşlar benim yeni hayatımda beni etkilememesi için gerçekten yorumlarda birazcık daha dikkat etmenizi sizden rica ediyorum. Canı gönülden rica ediyorum. Ben olduğum kadarıyla kendime yeterim ya da yetmeye çalışırım. Olduğum kadarıyla mutluyum ya da mutlu olmaya çalışırım çocuğumla birlikte. Gerisi teferruat. Bana hep işte taşındığım zaman da, doğum yaptığım zaman da işte her zaman arkadaşlarım soruyor. Arkadaşlar ben arkadaşları tarafından <laughs> çok şanslı olan insanlardan değilim, onu söyleyeyim. Çok arkadaşım var. Çok geniş bir çevrem var. Bu yalan değil. Ama çok az sayıda hayatıma gerçekten dahil ettiğim, yani 3 tane 4 tane gerçek dostum var. Onlar da zaten işinde, gücünde, kendi işi gücü olan insanlar, hayatları olan insanlar. Gelip yani burada benim iki tabağımı kolileme, yani öyle ben bunu gerek duymuyorum yani. Aslında bu benim tavrımdan gerçekleşiyor olabilir. Yani benim yalnızlığım, sizin gördüğünüz benim yalnızlığım, benim kendi tavrımdan, duruşumdan, karakterimden kaynaklanıyor diyebilirim size. Ve kahvaltımı edip işlere girişebiliriz birlikte. Tırnaklarımı bu sefer kısa yaptırdım, gördünüz mü? Çok uzun buluyordunuz ya, taşınma işleri olduğu için kısa yaptırdım. Ve şu an çok memnunum. Tabii kısa geldi ilk yaptırdığımda ama yine de iyidir, iyidir. Kahvaltılar edildi. Keyifler yapıldı. Şimdi müzik açıyorum. Sonrasında da dolaptan bardakları indiriyorum. Gazete aldım. Birkaç tane gazete aldım. Mesaj geldi, ona bakayım. Sonrasında şöyle başlayalım. Evet, şimdi bunları kolileyeceğiz.
Dolapların içini neredeyse bitirdim arkadaşlar. Şu anda saat öğleden sonra 4 suları. Sadece şu bardaklar kaldı. Lavabonun altında şeyler vardı. Böyle işte leğenler meğenler falan vardı. Onları bir kaynar sudan geçirdim. Yine şey yaparım, hani yeni evde de şey yaparım ama çok kötü durumdalardı. O yüzden geçirdim. Tabaklar kaldı. Oradaki bardaklar kaldı. Şunu da neredeyse komple boşalttım. Göstereyim. Yani yine biraz var tabii. Şu, şu ve şu koliyi yapmış oldum yani. Hazırlandım. Rujum sanki çok abartı oldu. Rujumu sileyim. Rujumu beğenmedim. Şimdi Esra abla aradı. Yemek yemeye gideceğiz beraber. Yorulunca yine bir modum da düştü yine. Saçım da çok kötü. Daha iyi. Bir nemlendirici sürerim. Doğal olsun. Çok abartmamak <laughs> lazım. Böyle yani durumlar arkadaşlar. Buradaki koliyi yaptım. Şunu yaptım, şu koliyi. Salon eşyalarını ıvırı zıvırı toplayacağım. Gazetem bitti. İşte bunları hep sarmak lazım. Bunlar hep çünkü seramik gibi şeyler. Kitaplar mitaplar, onların çoğunu yazlığa götürmüştüm zaten kendi şeylerimi. Ablamla birlikte yemeğe geldik. Hava çok bozdu. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yıldırımlar.
Aynen, nasıl ama gerçekten.
Bir dakika dur şimdi bekliyorum.
Bekliyorsun ya, denk gelmez. Aa, bak.
Bu gök gürüldemesi.
Aynen.
Bilmeyenler için.
Bunu da buradan açıklamış olalım. Az sonra göreceğiniz şey de şimşek olacak. Görebilirsiniz.
Yok şimdi çekiyorum ya, gelmez.
Mikail, ben sana demedim.
Işık da çok kötü. Ha, şöyle iyi. <laughs>
<laughs> Mikail, ben sana demedim mi diyor.
Evet, ne seçiyoruz?
Şöyle yoğurtlu patlıcan, haydari, sade patlıcan, Antep dolma, semizotu, şakşuka, Antep pişisi.
Evet, ne istiyorsun ablacığım?
Humus yok değil mi?
Hayır.
Şundan alalım mı yoğurtlu patlıcan?
Aynen, bence bu mantıklı.
Tamam, bir yoğurtlu patlıcan getireyim. Başka bir isteğiniz?
Dışarıda fırtına çıktı. Biz de içeriye kaçtık. Beyran'ı içtim, çok iyi geldi boğazlarıma. Esra abla da şimdi kelle paça içiyor. Ama bu şey kelle paça, beyaz kelle paçadan değil, çok güzel, lezzetli.
Adana usulü.
Teşekkür ederim. Şimdi de kuru patlıcanlı biber dolması yiyorum. Çok lezzetli gerçekten buranınki. Günaydınlar herkese. Bugün günlerden salı. Benim ses komple gidik. Nilda hafta sonu babasıyla babaannesiyleydi. Dün aldım Nilda'yı. Buradaki eve geldim. Şimdi Nilda ile burada kaldık. Uyandık. Hemen bir kahvaltı etmeye çıkacağız. Bir de gazetem bitmişti benim. Gazete alacağız. Hafta sonu ben yaptığımı yaptım. Çok az bir şeye kaldı. Mutfak komple bitti sayılır. Onları halledeceğim. Mutfağı komple bitireceğim yani. Burada nevresimler, battaniyeler falan var. Havlular vesaire. Nilda'nın odasından çıkarttım onları. Çünkü oyuncaklarını düzenleyeceğim, atacaklarımı atacağım falan. Gördüğünüz gibi bu şekildeyiz. Şimdi hemen giyindik. Nilda ile birlikte kahvaltıya gidiyoruz. Sonra gazete alıp eve geri döneceğiz. Bugün benim için biraz zor geçecek gibi ama hadi hayırlısı. Bu arada fark ediliyor mu bilmiyorum ama bademciklerim çok kötü. Çok çok kötü yani. Zor konuşuyorum, zor yutkunuyorum. O yüzden ben bir çorba içerim şimdi güzel sıcak sıcak. Tipime baksana Allah aşkına. Evimize geldik. Şimdi hızlıca ne yapıyoruz? Soyunup dökünüp işlere girişiyoruz. Gazetelerimizi de aldık. Gel gel, ben sana şimdi bilgisayardan çizgi film açacağım. Odada. Bilgisayarı da Allah'a emanet ederek tabii ki. Yapacak bir şey yok. Televizyon yok. O biberonu niye aldın şimdi? Gel odana odana. Nil de odasındayken hemen ben başlıyorum. Zaten öğlen uyku saati geliyor artık. Öğlen uyursa bütün işleri çıtır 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 bitiririm aslında. Çok güzel olur. Bakalım. Böyle yorulmadığı günler uyumayabiliyor. Çünkü şu anda onu parka falan götürürsem benim enerjim bitecek. Zaten kahvaltıya git gel, araba sür.
Sonra bakkala indik falan, birazcık da gezdik de yani aslında. Şu ışığı açsam daha mı iyi? Şu Sosyopix kutularına benim tatlı takımım, şu tatlı takımlar sığıyor. O yüzden dedim ki bunun içine koyayım. Hani tek tek bütün tabakları, işte kaç tane, 24 tane mi kaç tane tabak var bilmiyorum. Hepsini üst üste koymaktansa arada böyle kutu koymak da şey olur dedim. Güzel olur dedim yani, kırılmasını önleme amacıyla. O yüzden şimdi bu şekilde şu gazeteyi şuradan alayım. Bunun içine dolduruyorum. Doldururken de şu, bunun adı neydiyse artık bunlardan koyacağım araya. Makasım da var ama. Şöyle bundan koyuyorum. Sonra kaç tane sığarsa artık bundan koyacağım. Böyle bir sığar ya, bayağı yine sığmaz mı? 3-4 tane. Tabaklar birbirine çarpmasın diye. Bakayım. Evet, daha. Ya çok temkinli davranmak gerekiyor. Taşınmada illaki çünkü bir şeyler yalan oluyor. Olmasın yani. Misafir takımlarında yalan olmasın. Diğer takımı Semih'e verdim zaten. Bu takım var bende bir tek artık. Belki alırsam ileride günlük bir takım alırım ama zaten çok masrafım olacağı için şu an bir de tabak falan düşünemem. Bununla idare ederim. Şu telefon sesini açayım. Duyamıyorum sonra. Önemli yerlerden haberler bekliyorum. İş yaparken de telefona bakmak aklıma gelmiyor. Böylece tamamdır bu. Birincisi. Ya anneciğim hoş geldin. Heh.
Çıkardım onu.
Aa, neden çıkarttın? Işık yanmaz o zaman. İki gazete aldım ben. Az mı aldım acaba? Neden öyle yaptım ki? Hı. Ne anneciğim?
Anne, ne yapıyorsun?
Ne vereyim anneciğim?
Anne bak. Oyuncak.
Oyuncak odanda anneciğim, odanda var.
Oyuncak. Oyuncak. Oyuncak.
Ne oyuncağı anneciğim? Bekle, geliyorum. Geliyorum. Tam işlere girişmişken emlakçıdan haber geldi. Benim çok az zamanım kaldığı için arkadaşlar bunun kontratı bitiyor ve burayı artık eşyaları buradan toplayıp burayı boşaltmam gerekiyor. Yani Ekim'in ilk haftası burayı komple boşaltmam gerekiyor arkadaşlar. Evi teslim etmem gerekiyor. O yüzden vaktim yok. Bugün ayın 22'si ve 8-9 gün kadar vaktim kaldı artık ev tutmak için. Ben de loft bekliyordum. Yani loft dediğimde bu sizin ev bakıyorum videomda izlediğiniz hani iki katlı dubleks olan, asma katlı olan komple işte yerden tavana böyle sağdan sola duvara böyle komple cam olan çok güzel bir evdi. Belki kullanışlı bulmayanlar da zaten olmuştu. Hani yazanlar da olmuştu. Belki şimdi söylediğimde de öyle düşüneceksiniz ama orası 1+1 olarak çok büyük bir evdi. Neti 95 metrekareydi. Diğer 1+1'lerin netleri çünkü 60-65 metrekare. Ve benim için yani Nilda ile birlikte benim için küçük. Oranın hani zemin katı, ilk eve girdiğiniz kat çok geniş, çok büyük. Bir de yüksek tavanlı olduğu için zaten ekstra büyük duruyordu. Hani kamerada nasıl bir izlediğinizde nasıl bir algısı oldu bilmiyorum ama evin içi çok geniş, çok ferah. O camlardan, yüksek tavanlardan dolayı ve de zaten metrekaresinin de büyük olmasından dolayı çok güzel, çok ferah bir evdi. Fakat o olmadı. Ev sahibi vazgeçti. Şimdi bir tane ev düşmüş, teraslıymış. Sadece çok sıfır tadilatı var ama anlaşırsak tadilatı hızlandırırız, bir 10 güne bitiririz dedi emlakçı. O yüzden şimdi hızlıca emlakçının yanına gidiyorum. Teraslı 1+1'imize gidip bakalım. Bir de yüksek kattaymış. Bakacağız. Bu camlar var ya artık nasıl silinir Allah bilir. Bu camları silenin Allah yardımcısı olsun. Başka hiçbir şey <laughs> demiyorum.
Gidip evlere bakıp geldik arkadaşlar. Çok kararsız kaldım. 2+1 ile 1+1 arasında bir 700 lira kadar fark var. 1+1 okey, hani sıkıntı yok, Nilda ile birlikte idare ederiz diye düşündüm. Ama sonradan şimdi 2+1'i görünce o kadar mantıklı geldi ki Nilda'nın yine ayrı odasının olması falan çok mantıklı geldi bana. Yani ben geceleri edit yaparken falan ya da Nilda'nın yine kendine ait alanı olması falan. Şimdi olmasa bir dahaki seneye olmak zorunda olacak. Çünkü Nilda 3 yaşına geliyor. Düşünsenize seneye kontrat bitecek. Diyeceğim ki Nilda neredeyse 4 yaşında oldu. Onun ayrı odaya ihtiyacı var falan. Tekrar bir taşınma sürecine falan girmektense direkt baştan 2+1'i beğenmişken 2+1'i mi tutsam diye düşündüm. Kapalı mutfak, ebeveyn banyosu var. Nilda'nın ayrı odası olacak. 1+1 teraslı daireye baktım. Bu arada kamerayı unutmuşum. Telefonla çektim. İzliyor olacaksınız zaten bu konuşmadan önce. Teras çok güzel. Hani okey ama çocukla inanılmaz tehlikeli bir durum. O terasa şey gelecekmiş bu arada. Cam mekan gelecekmiş de. Güvenlikli yani korkuluk gibi yani. Gelecekmiş ama yine de ne bileyim yani 27. kat çok sıkıntı. Bir de annemin asansör şeyi falan var. Kadın zaten yılda bir defa gelecekse gelecek. Onda da 27. kata nasıl çıkacak yani? Asansör fobisi var annemin, binemiyor. Panik atağından dolayı. Diğeri en azından 11. katta ona çıkabilir, inebilir yani merdivenle de. Uf, çok kararsızım arkadaşlar. Çok kararsızım. Bir iki saat içinde evi tutacağım şu anda.
Ve kontrat yapıldıktan sonra evlerin hepsi gördüğünüz gibi şey bu arada. Hani hazır değil yani kabası bitmiş. İşte sadece mutfak dolapları takılacak, kapılar gelip takılacak. İşte dolaplar molaplar takılacak, parke takılacak. Bunu kontrat yaptıktan sonra yeni hazır daire, yani yeni bina olduğu için kontrat yapılıyor. Sonra da tek tek işte daireleri bu şekilde hazırlayıp teslim ediyorlarmış. Yani kiralayanlara öncelik veriyorlarmış. O yüzden atıyorum ben şimdi bugün kontrat yaptım. 10 gün vakit veriyorlar. Ve 10 gün içinde o dolaplar falan her şey monte ediliyor. 10 gün sonra size anahtar teslim ediliyor imiş emlakçının söylediğine göre. Umarım öyledir. Çünkü vaktim yok. Benim burada vaktim yok. Yani bu evden çıkmam lazım. Şey düşündüm bir de 1+1'e gidersem ben mesela eşyalarımın çoğunu götüremeyeceğim. Burada büyük bu tahta masayı götüremeyeceğim. Ama 2+1 olduğu zaman bu tahta masamı da götürürüm. İşte çalışma masamı da götürüp orada kendime iş alanı falan da kurabilirim. Bir sürü eşyamı yanımda götürebilirim. Nilda'nın ayrı odası olacak falan. Hani bir sürü avantajı var. O yüzden bence ben 2+1'i tutmalıyım diye düşünüyorum şu anda. Büyük ihtimalle de 2+1'i tutacağım. Ha böyle ne olacak? 2+1'i tutunca büyük bir ihtimalle Nilda'nın okulu bir süre ertelenebilir. Çünkü yeni koltuk alacağım, yeni çamaşır makinesi alacağım, yeni yatak alacağım, yeni baza alacağım falan derken Ekim'de çok sıkışırsam diye Nilda'nın okulu Kasım'a kalabilir. Çünkü biliyorsunuz burada da okullar aylık 2500 civarı falan. Birazcık Nilda'nın okulu ertelenebilir ben eşya düzerken. Böyle yani. Evler çok pahalı. Evler çok pahalı. 2+1'ler 3000, 3500 lira Bahçeşehir'de. Gerçi artık her yerde pahalı da Bahçeşehir'de çok pahalı arkadaşlar. Yani gerçekten ne yapacağımı şaşırmış durumdayım şu anda. Hayırlısıyla halledeceğiz bakalım. Belki inanmayacaksınız ama gerçekten o kadar yoruldum ki size anlatamam. Ev konusunda artık karar verdim. Emlakçıyla konuştum.
Büyük ihtimalle yarın evimi, Nilda ile olan evimizi daha doğrusu tutuyor olacağım. Allah nasip ederse bir sonraki videoda yeni evimi göreceksiniz. Lütfen, lütfen bu sefer olsun. Ve bir sonraki videoda yeni evimi sizlere gösterebileyim derken gerçekten çok yoruldum. Ayağım, kolum, belim, sırtım, her yerim ayrı ağrıyor. Şu an kendimi neneler gibi hissediyorum. Bu videoyu burada kapatacağım. Nilda ile ne alemdeyiz göstereyim. Mutfak halısını bugün şey yapmıştım, çıkartmıştım, havalandırmıştım şuraya serip. Biz dışarıdayken güzelce havalanmış. Temiz gayet, süpürülmedi ama yine de havalandığı için birazcık da silker gibi yaptım valla. Yapacak bir şey yok. Temiz. Bilgisayarı açtım Nilda'ya. Yastığı da koydum yatmak isterse diye. Uyuyacak zaten birazdan. Şu valizi doldurdum. Şu çantayı doldurdum. Bu çantaya hem Nilda'nın kitaplarını doldurdum. Nilda'nın kitaplarını ve böyle ıvır zıvır bir şeyler doldurdum. Ellemiyorsun anneciğim. Anne topladı. Başka kitap verebilirim sana. Başka kitap vereyim mi? Başka kitap verebilirim. Sen buraya yat. Aa, sen benden kek istemiştin. Sana kek vereyim. Güzelce oturarak ya ama yatmadan ya, tamam mı? Güzelce otur. Hayır hayır, yatmak yok. Otur. Heh. Güzelce otur. Dökmeden yiyeceksin, tamam mı? Şöyle. Ben şimdi bu videoyu burada kapatacağım. Gerçekten ne çektiğimi bilmiyorum. Ay. Ne çektim, ne yaptım hiç bilmiyorum. Anneciğim dökersen de üstüne basma ki silkelim tekrar. Ne yapalım, mecbur. Hı. Sonraki videoya da yarın başlayacağım. Yarın Allah nasip ederse dediğim gibi kontrat yapacağız ev için. Size veda ediyorum. Yarın günlerden Perşembe, yetiştirebilirsem bir de bu işlerden <laughs> sonra bilgisayar başına oturup bu videoyu editleyeceğim. Ve sonrasında yarın yeni bir günle, yeni bir haberle, yeni bir başlangıçla geri kalan hayatıma devam etmek istiyorum. Umarım öyle de olur. O zaman şimdilik görüşürüz diyerek size hoşça kalın diyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.